Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Bir son dakika gelişmesi var. Nihayet yurt başvuruları başladı. Beklenilen bir karar mıydı? Arkadaşlarımız sabırsızlıkla bekliyorlardı. Şimdi kimler başvuru yapabilecek ve nasıl başvuru yapacağız? Hemen özetleyeyim arkadaşlar. İlk başvuruda olduğu gibi E-Devlet üzerinden başvurumuzu yapıyoruz. Açıklamalar kısmına linki ve detaylı anlatım videomuzu koyacağım. Başvuru nasıl yapılır oradan bakabiliriz ama şu anda şu hatırlatmayı yapayım. Kimler başvuracak? Öncelikle yatay geçiş ve dikey geçişle yerleşenler ve ek yerleştirme ile yerleşen arkadaşlarımız başvurusunu yapacaklar. Burslu olmayan uluslararası öğrenciler başvurusunu yapacak, yurt başvurusunu yapacaklar ve lisansüstü öğrenciler de yine bugün yurt başvurusunu yapacaklar. on Eylül iki bin yirmi bir tarihinden sonra özel yetenek sınavıyla ve ek kontenjanla üniversiteye yerleşen arkadaşlarımız, tekrar ediyorum, bu başvuruyu yapacaklar. beş ve on Ekim tarihleri arasında başvurular olacak. Nasıl yapıldığını açıklamalardaki videodan detaylı inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni gelişmelerle karşınızda olacağım. Şimdilik hoşça kalın.